Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Koç burcuna niyetle para, iş, kariyer alanlarındaki potansiyel enerjilere bakacağız. Bakalım Koç burçlarının Ekim ayında para, iş, kariyer alanlarında alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş kısa kısa hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Bu açılımları yapmamdaki amaç sizlere belli bir farkındalık katmaktır. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Aylık değişim dönüşüm rehberliği veya bireysel alfa biyoenerji seansı almak isteyenler Instagram d.unal.tr sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Zaten Instagram bilgileri videoların açıklamalarında mevcut bulunmaktadır. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum. Ve Koç burçları için bakalım, bu çektiğim kartları da şuna niyet ederek çekiyorum. Eğer bilinçaltı kodunuz, kayıtlarınız ya da korkularınız varsa enerji kartlarımdan da kelimelerle bunlara aracılık etmesini talep ettim. Bakalım şimdi Koç burçlarına niyetle Ekim ayında para, iş, kariyer konuları ne şekilde olacakmış? Onları gözlemlemeye çalışalım. Evet, ayın genel enerjileri güzel gözüküyor. Koç burçları bir kere o enerjileriyle, o tutkularıyla bunu adeta dışarıya yansıtacaklar ve iş, kariyer konularında parladıkları bir Ekim ayının onları beklediğini söyleyebilirim. Cazibeleriyle, enerjileriyle, aşıklar kartı ile beraber para açılımında olduğu için son derece çekici olacakları, enerjilerinin pozitif ve aydınlık olacağı, ben yaparım, ben başarabilirim enerjisinde olacak olan Koç burçlarının kazanacağı bir ay olacak. Enerjinizi yüksek tuttuğunuzda karşı tarafa o özgüveninizi ve başarabilirim inancını geçirdiğiniz zaman sizin yapamayacağınız iş, alamayacağınız, yakalayamayacağınız fırsat olmayacaktır sevgili Koç burçları. Bu alanda Ekim ayı zaten bolluk bereketin olduğu, çok fazla fırsatları içinde barındıran bir ay ve bu ayın enerjisiyle beraber sizin enerjiniz de yükseliyor ve ışık saçacağınız bir ayın içerisinde olacaksınız. Tabii ki oluş biliş durumunuza göre karamsar, kötümser, o kurban rolü enerjisi olanlardan bahsetmiyorum. Hangi burç olursa olsun bu enerjide olduğunuz zaman zaten Dışarıdaki insana o güveni veremezsiniz. O işi başarabilirim, o parayı kazanabilirim inancını zaten karşı tarafa enerjisel olarak aktaramayacağınız için iş fırsatları ya da çeşitli şanslar sizi teğet geçecektir. Ama kendi varlığınızın, gücünüzün, potansiyelinizin farkında olup o deneyimlerinizi, enerjinizi yükselterek, biraz ışığınızı parlatarak meydana çıktığınızda, sahalara çıktığınızda kapamayacağınız iş ya da başaramayacağınız bir iş olmayacaktır sevgili Koç burçları. Koç burçlarının içinde daha evvel para konularıyla ilgili rahat davranan, belki hesapsız kitapsız davranan, belki işte önem vermeyen, parayı değersiz gören, önemsiz gören bakış açıları olabilir bu şekilde. Ama bu ayın içerisinde birçok Koç burcu artık ne kadar gelirim var, ne kadar giderim var, kazançlarımı nasıl artırabilirim? Oturup eline kağıdı kalemi alıp gerçekten yeni iş fırsatları için, yeni kazanç fırsatları için kafa yoracaklarmış gibi gözüküyorlar ve bu Koç burçları da kazanacak. Bu Koç burçlarının da disiplinle, o çabayla, o emekle ve bilinçli bir yaklaşımla, akıllarını ve mantıklarını da kullanarak yaptıkları düzenlemelerle parayı kendilerine değişik kaynaklardan çekebilecek durumda olacak bu Koç burçları da. Bazı Koç burçları ise zaten zorlu yollardan gelmişler. Yani hayatlarında iş, kariyer ve para konuları ile ilgili bu zamana kadar zorlanmış olan Koç burçlarından bahsediyorum. Ve hatta hala enerjetik olarak biraz düşük frekanslı olan Koç burçlarından bahsediyorum. Parayı ve işi böyle kovalıyor durumda oluyorsunuz o zaman Koç burçları. Yani paranın peşinden koşar halde oluyorsunuz. Hiçbir zaman da yakalayamıyorsunuz. Çünkü o enerji onu ittiği için siz peşinden koştukça para da sizden kaçıyor durumda oluyor. Bu enerjide olan Koç burçları da var. Bunun farkına varırsanız para size hizmet edecek, siz paraya hizmet etmeyeceksiniz. Siz çünkü çok değerli bir varlıksınız. Bunun farkında olup pozitif bir yaklaşımla, yani para zor kazanılır bilincinizde böyle bir kayıt olabilir. Para kazanmak için çok emek sarf etmek gerekebilir. Para kazanmak için çok çaba sarf etmek gerekir. Zorluklar içerir. Para zor kazanılır gibi kayıtlarınız varsa bu şekilde paranın peşinden koşar ya da başarının peşinden koşar halde olursunuz. Ama şuradaki iki enerji çok güzel enerji. Birçok Koç burcu da bu enerji durumlarını yükselterek, o potansiyeli kendilerine açarak, bazen o potansiyeli kendimiz kodlamalarla ve kayıtlarla, o beynimizdeki yazılımla böyle itiyoruz parayı. Aslında yüzeyde çok istiyorum, param olsun, çok kazanayım, zengin olayım ya da iyi bir işim olsun, başarılar kazanayım diyoruz bilinç üstünde. Ama bilinçaltı bir takım kodlamalar ve yazılımlarla, bu korkularla bu parayı ve kazancı, başarıyı itiyor durumda olabilir. Burada bakalım neler olabilirmiş, onları görmeye çalışalım. Üçüncü çakra baş melek Şamuel. Evet, en önemli mesaj. Üçüncü çakra bizim bedenimizin enerji anlamında en önemli çakralarından birisidir. Mide çakramız öz değer, öz sevgi, öz şefkat. Öz değerimizin farkında olmadığımız için hayatımıza çok paranın akamadığını, çünkü o değeri kendimize vermediğimizi söylüyor kart. Bakın bu alana bakın. Bir burada, çünkü burası farkındalık alanı. Bu kartları ona niyet ederek çektim. Yani Koç burçlarının hayatına neden çok para akmıyor ya da daha fazla para akması için, daha fazla iş imkanı, fırsatlar, başarılar akması için ne gerekiyor diye sordum bu kartlara ve diyor ki mide çakrası, yani bizim öz değer, öz sevgi, öz şefkatimizi yöneten, toplum içindeki duruşumuzu, kendimize biçtiğimiz değeri ve özümüze olan değer, özümüze olan güven, bunları temsil eden bir çakradır. Ve mide çakranızda muhtemelen blokajlar olabilir. Eğer reflü, ülser, mide, gaz, bu tip şeyler yaşıyorsanız zaten mide çakranızda hazmedemediğiniz, geçmişten gelen bir takım duygular olduğunu belirtisidir bu rahatsızlıklar ve öz değer, öz sevgiyle ilgili çalışmalar yapmanız gerektiğini de bize bildirir. Aynı zamanda çok önemli bir konu. Bu konu çok önemli. Mide çakranızı YouTube'da bulabilirsiniz. İnternette de bulabilirsiniz. Rahatlatacak, orayı açacak, o blokajları kaldıracak. İçsel de çok fazla çalışma yapmanız gerekiyor. En azından açmak için çaba gösterin ve o çalışmaları yapın derim size. Ruh kapısı, bakın, ruhunuz incinmiş olduğu için, ruhunuza gereken önemi vermediğiniz için de o öz değer, öz sevgi ve öz şefkatten yine ileri geliyor. Ruh kapısı da aynı kapıya çıktı şimdi. Kendi özünüze, ruhunuza, varlığınıza yeteri kadar değer vermediğiniz için değer görmüyorsunuz. Ve atıyorum bu enerji olan kişilerin şöyledir, Maaşına zam istemekten bile çekinir. Buna değerli görmez. Bunu hak edip hak etmediğini, buna izinli olup olmadığını bilmez ama isteyemez bir türlü. Yani ben bu işin karşılığında bunu istiyorum diyemez. Kendisine değer biçilmesini bekler. Yani sana ben şu kadar lira veriyorum ya da bu işi bu kadar. Bu illa maaşlı çalışan bir iş değil. Bir ticaret yapıyorsanız da bunun blokajlarını mutlaka hissediyorsunuzdur. Ya talep etmek istediğiniz rakamı talep etmekte zorlanıyorsunuzdur ya da talep etseniz bile almakta zorlanıyorsunuzdur. Bu da mide çakranızda olan, öz değerinize olan, özgüveninize olan, özgüveninizde olan eksiklikten ve blokajdan kaynaklıdır. Bakalım diğer kartımız ne diyecek? Yin yang, dengede değilsin diyor. Yani bunların tamamı aslında bizim ruhsal alanda, öz değerimizde, özgüvenimizde olmadığımızı, dengede olmadığımızı ve çakralarımızın büyük bir kısmının muhtemelen mide çakranız blokajlıysa boğaz çakranızda da çok yüksek ihtimalle, kalp çakranızda da ve alt karın çakrada da çok yüksek ihtimalle blokaj vardır. Birçok koç burcu için söylüyorum. Çünkü bir çakra, hele ki ana önemli çakralardan birisi mide çakra, blokaj olduğu zaman altındaki ve üstündeki çakraları da etkiler, zamanla oralarda da blokaj yaratır. Bunu yaratan şey, tek şey de negatif duygulardır. Değersizlik hissi, yetersizlik hissi, sevilmiyorum, sevilmeme duygusu, yalnızlık duygusu, dışlanma duygusu, rencide edilme. Yani bunların hepsi bizim mide çakramızı bloke eden şeyler. O alanlara bakılmasıyla ilgili öneriler verdi. Yani koç burçlarında git başka işlere bak ya da yeni fırsatları değerlendir gibi değil de kendi özüne dön ve özündeki, ruhundaki asıl olan değeri gör, o değeri keşfet. Bununla ilgili çalışmalar yap diyor. Eğer bu çalışmaları yapıp titreşiminizi yükseltirseniz hayatınıza başarının da paranın da varlığın da akmasını kolaylaştıracaksınız sevgili koç burçları. Kısa kısa genel olarak bakmak istediğim para açılımı, para, iş, kariyerle ilgili açılımın burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu, bildirimleri açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle hoşça kalın.